Hadi gelin. Hadi söyleyin şarkıyı. Hadi gelin. Hadi girin içeri. Hadi söyleyin, ne diyeceksiniz Olya ablanıza?
Olya abla ayağını da
Ah, söyle.
Aha. Ah, berber oldu.
Sana hediyeleri var.
Ne?
Eymen'le Emir sana bir hediye almışlar.
Gerçekten mi?
Ha, hediyelerini almışlar sana.
Aa, çok teşekkür ederim. Gel öpeyim sizi. Oy, hoş benim balalarım. Hoş. Size kuzu gösterir.
Ne aldınız Emir?
Ne aldınız bana?
Açın, ne almış olabilirler ki?
Aa. Aa, bu ne? Çok güzel ama bu.
Emir, Emir ne güzel hediye almışsın öyle.
Emir, çok teşekkür ederim. Eymen ne aldı bu?
Bak Eymen. Oy, bak çok iyi.
Aa, bu ne Eymen? Bilekli. Emir, Eymen hiç çıkarmayacağım bunu ellerimden, boynumdan, biliyor musun?
Hmm. Hadi bir öpücük verin Olya ablanıza.
Oy. Oy. Oy size kurban olaram elə.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Aferin size.